Kuzum.
Aslan.
Kuzum sana bir şey soracağım.
Ne soracağım?
İnekler ne yer?
Ot.
Ot. Koyunlar ne yer kızım?
Yer.
Ne yer?
Ot.
Evet. Aslanlar ne yer?
Et.
Kediler ne yer?
Mama.
Peki tavşanlar ne yer?
Havuç.
Nasıl yapıyorlar? Peki kediler nasıl yapıyorlar? Kediler nasıl ses çıkartıyor kızım?
Miau.
Peki inekler nasıl ses çıkartıyor?
Me.
Peki aslanlar nasıl ses çıkartıyor?
Anne bak. Bak. Bak ineğin yavrusu.
Hı.
Adı neydi?
İneğin yavrusu buzu. Buzu mu? Buzu muydu? Buza, değil mi?
Ana. Ama annenin ayının adı ineğin inek vardı ya.
Hı. Evet, buza aşkım. İneğin yavrusu buza. Peki
Beni buzan gibi.
<laughs> evet işte. Peki atlar nasıl ses çıkartır? Peki eşekler nasıl ses çıkartıyor?
Me.
Eşek. Eşek. Eşek mi diyor? Eşek. Eşek nasıl ses çıkartıyor?
Me.
Şoktayım şu an. Eşek mi diyormuş? Aa! Gerçekten mi? AI olmasın. Eşek AI olmasın anneciğim.
Anne bak, eşeğin yavrusuna sıpı denir.
Gerçekten mi? Çözdün sen bu işi.
Sıpa.
<laughs> Sıpa. Evet. Peki eşekler ne yerdi?
Ot.
Peki. Tavşanlar ne yer?
Havuç.
Başka ne kaldı ya?
Aslan.
Aslanı da söyledik ya. Peki fil nasıl ses çıkartıyor onu da söyle bana. Peki maymun? Peki maymun ne yer?
Muz.
Muz yer değil mi? Nasıl ses çıkartıyormuş? Peki kedi ol bakayım sen. Oo, küçük kedi. Peki bir şey daha soracağım sana, bir şey daha soracağım. Şey de olsana. Köpek. Köpek. Nasıl köpekler nasıl ses çıkartıyor?
Hav hav.
Ne yer peki köpekler?
Kemik.
<laughs> Kemik. Hadi bay bay de.
Bye bye.